Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, videolarımı özenle sizler için düzenliyorum. Umarım bu emeğimi karşılıksız bırakmazsınız. Öyleyse ben lafı hiç uzatmadan videomuza geçiyorum. Türkiye'nin yakışıklı oyuncusu Barış Arduç ve Elçin Sangu'nun harika fotolarını sizler için videomda düzenledim. Umarım hayranları memnun kalmıştır. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.